Artık gündüzleri içki içmeyi bıraksan iyi olur Necmi.
Bizim gibi garibanın içkiden başka nesi olur be abi he?
Ben senin arkadaşın değil miyim?
Arkadaşımsın.
Birbirimize yardımcı olmaya söz vermedik.
Verdik.
O zaman ver şu şişeyi bana.
Al şişeyi.
Aldım şişeyi.
Aldın şişeyi.
İlk görüşte aşık olur mu Necmi?
Ne bileyim ben, hiç aşık olmadım ki.
Ben de. Ama onu görünce birden her şeyin değiştiğini hissettim.
Biz arkadaş değil miyiz abi he?
Arkadaşız tabii.
He. O zaman yengemin şerefine. Abi be, sen burada ne duruyorsun? Kızlar sizin eve gittiler. Hadi iyi şanslar ha. Fena tutuldu abim.
Gel oğlum, seni misafirlerimizle tanıştırayım. Nizam Bey'in gelini Zübeyde.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Bu da kızı Emine.
Hoş geldiniz.
Siz kocamın arkadaşısınız herhalde.
Evet, Hasan'ı tanırım. Ama sizin Hasan'ın kardeşi olduğunuzu bilmiyorum.
Emine pek dışarı çıkmazdı. Anne, izin verirseniz abimle beraber Emine'ye çiftliği gezdirebilir miyiz? Eğer Emine kızım istiyorsa gidin tabii.
Çok memnun olurum efendim. Ne zaman gideriz Ayşe?
Hemen. Buyurun.
Bu iş olacak galiba Fadime teyze. Keşke. Emine pırlanta gibi bir kız.
Nerede kaldı Ayşe?
Hadi Ayşe, seni bekliyoruz.
Abicim yemeği ateşte unutmuşum. Siz gidin, ben sonra bulurum sizi.
Helal olsun abime be.
Ayşe güzel yemek yapar mı?
Bizde yemekleri hep Fatma nine yapar. Emektar Kahya'nın karısı.
Ama demin Ayşe dedi ki...
Ayşe bizi yalnız bırakmak istedi Emine. Annem ve yengen gibi.
Bugüne kadar özlemini çektiğin bir şey oldu mu?
Ya seni?
Bugüne kadar her şeye sahip olduğumu sanırdım Emine. Ama zaman zaman içimde bir şeyin boşluğunu, eksikliğini duyardım. Neydi bu? Nasıl bir eksiklikti? Bunu seni gördüğüm an anladım. Rüzgarın esmesinden keyif duymak, yeni açmış menekşelerin kokusunu içine çekebilmek. Bütün bunların eksikliğini seni gördüğüm an hissettim.
Ya şimdi?
Seni gördükten sonra yeşil çimenlerin rüzgarı nasıl özlemle beklediğini hissettim. Menekşelerin ne kadar güzel koktuğunu hissettim. Kıraç tarlaların yağmuru nasıl hasretle beklediğini hissettim.
Bazen yağmur da kıraç tarlalara hasrettir.
Bu duygunun adı nedir biliyor musun? Sevgi.